O benim annem. O benim öğretmenim. O benim teyzem. O benim halam. O benim ablam. O benim dünyam. O benim kalbim. Kalbimi kırma. Kadına şiddete hayır. Sevgi ve hoşgörüye evet. Sevgi iyileştirir. Sevgi güzelleştirir. Sevgi şifadır. Sevgi mutluluktur. Birbirimize sarılacak kadar uzundur kollarımız.
Kadına şiddete dur de.
Kadına şiddete hayır. Stop the violence.
Sakın susma.
Sakın susma. Görmezden gelme.
Kadına yönelik şiddet, kadının yaşam hakkının, onurunun ve özgürlüğünün ihlalidir.
Kadına şiddete dur de.
No violence. Şiddetin her türlüsüne hayır.
Mor her kadına yakışır. İçinde şiddet olmadığı sürece.
Şiddete hayır.
Silence hides violence.
Şiddet yetersiz kimsenin son barınağıdır.
No violence against women. Sevgi ve hoşgörüye evet.
Women are mothers and they are sacred. Kicking a woman is just a privilege for the baby in her womb.
Kadına yönelik şiddet,
Cinsel, duygusal, psikolojik, fiziksel, ekonomik ve sosyal birçok biçimde
kadın hak ve özgürlüklerin ihlal edilmesine yönelik davranışlardır.
Ey kahraman Türk kadını! Sen yerde sürünmeye değil, omuzlar üzerinde göklere yükselmeye layıksın.